Arkadaşlar merhaba, ben Hasan Ali. 2024'te KPSS sınavına girdim. Fen Bilimleri ÖABT'de 99. oldum ve 87 puan aldım. Sizlere çok yararlı olabilecek bilgilerden bahsetmeye çalışacağım. Kendi sınavımda, sınav sürecimde yaşadıklarımdan, iyi yaptıklarımdan veya keşke şunları da yapsaydım dediğim şeylerden sizlere bahsedeceğim, sizlere çok fayda sağlayabilecek bir video olacağını düşünüyorum. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Benim sürecim 2023 Temmuz ayında başladı. 2023 yılında zaten birçok arkadaşımdan KPSS sınavına çalıştıkları hakkında duyumlar alıyordum ve bana bunlardan bahsediyorlardı. Benim de bu sınava çalışmam gerektiğini ısrarla söylüyorlardı. Ben ama kendime biraz zaman arıyordum ve sürekli bir kaçış içerisindeydim. 2023'te 3. sınıf olup da sınava giren birçok arkadaşım oldu. Ama ben 2023 yılında 3. sınıftayken sınava girmedim. 2023'ün Temmuz ayında sınava çalışmaya başladım. Başta plansız bir şekilde çalışma gösterdim. Bazen bakıyordum, bazen bakmıyordum. YouTube'dan bakıyordum bazen. Bazen özet videolara bakıyordum. Ama bunun böyle gitmeyeceğini, iyi bir plan yapılması ve bu plan aracılığıyla ilerlenmesi gerektiğini düşünüyordum. Ben planlama yaparken şöyle bir planlama defteri kullandım. Siz de buna benzer bir planlama defteri kullanabilirsiniz. İlla böyle almanıza da gerek yok. Bir defter de kullanabilirsiniz. Zaten aynı mantık. Ben niye böyle bir defter kullandım ve niye yani özellikle bu yayınınkini kullandım? 2019'da almıştım ben bu planlama defterini ve 2019'da YKS'ye çalışırken kullanıyordum. 12-13 haftası diyeyim. 12-13 haftası boş kalmıştı. Ve ben en azından 2-3 aylık zaman içerisinde bana yeter düşüncesiyle planlama defterimi doldurmaya başladım. Bu defterde burada bir hafta boyunca yapacağım şeyler ders ders ve burada da günlük yapacaklarımı yazdığım kısım. Pazartesi, salı, çarşamba. Üniversite sınavına çalışırken bunları bir haftada bütün günlere bölerek yapardım. Ve o zamanlar bende bir kaygı oluşmuştu ve planı yetiştirememe gibi durumlar oluyordu. Bunu ben kendimce revize ederek bir gün öncesinden öbür günü planlamaya başladım.
Pazartesi akşamı salının planını yapıyordum. Salı akşamı çarşambanın planını yapıyordum. Ve buradaki tikler bile farklı renkte görebilirsiniz belki. Bazen yeşil, bazen kırmızı, bazen mavi. Özellikle bu renk kısmını ben diğer aldığım defterde, yani aynı yayın bu bitince bunu aldım. Aslında bu da aynı basım. Bunu da ikinci el aldım. 2019 basım bu da. Kırmızı işaretlediklerim o gün içerisinde yaptığım şeyler. Yeşil de ben normalde o güne koymuşum ama yetişmemiş veya ben o gün bakasım gelmemiş. Ertesi gün veya birkaç gün sonra onu yaptıysam da ona da yeşil tik atıyordum. Aynısı benim test kitaplarımda da geçerliydi. Doğru yaptığım soruları direkt kırmızı bir şekilde işaretlerken yanlış yaptığım ve sonradan kontrol edip doğrusunu anladığım soruları da yeşil tik yapıyordum. Böyle bir düzen oluşturmuştum. Peki alan bilgi sınavına, eğitim bilgi sınavına ve genel kültür, genel yeteneğe nasıl bir konu çalışması gösterdim? Temmuz ayında Murat Sakin Hoca'nın eğitim videolarını YouTube'dan buldum. Zaten abim de KPSS'ye hazırlanmıştı. Onun bu konuda bir tecrübesi vardı. Ve Murat Sakin'i bana tavsiye etti. Ben de eğitim bilimleri sınavına Murat Sakin Hoca'dan hazırlanmaya karar verdim. Ve onun videolarını her gün izlemeye başladım. Bir günde 3 video, 4 video süresine göre izlemeye başladım. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle de Tkm Akademi'deki Fen Bilimleri canlı ders paketini edindim. Ve canlı ders paketinde canlı dersler daha henüz başlamamıştı. Eylül-Ekim ayında başlayacağı söyleniyordu. Ve ben önceki ders kayıtlarından fizik ders kaydını izlemeye başladım. İlk fizikle başladım alanda. Eğitimde gelişim psikolojisiyle başladım. Genel kültür, genel yetenekte de yavaş yavaş böyle Türkçe, vatandaşlık gibi derslerle başladım. Eğitim videolarını izliyordum. Test kitaplarından, yaprak testlerden sorularını çözüyordum. Çıkmış sorulara bakıyordum. Aynısı genel kültür, genel yetenekte de oluyordu. Ben hep ders ders gitmeye çalıştım. Yani eğitimde bir ders, genel kültür, genel yetenekte bir ders olarak. Ama alan bilimleri de tabii canlı dersler başladı Eylül-Ekim ayında. Ve orada canlı derslerde hem kimya, hem biyoloji, hem fizik her üçü de oluyordu planımda. Aslında ben her işimi TKM Akademi'ye bırakmıştım. Hani siz illa böyle bir online platform alacaksınız diye bir şey söylemiyorum. Ama eğer istikrar konusunda, plan konusunda sıkıntınız varsa çok faydası oluyor. Özellikle motivasyon açısından da çok faydası oluyor. Çünkü o videoları izlemek, o dersleri dinlemek bazen zorlayabiliyor. Ama canlı bir ders olduğu için ve kendinizi sürekli o canlı derslere katılmaya adapte ettiğiniz zaman ister istemez sürekli canlı derslere katılıyorsunuz ve süreçten de kopmuyorsunuz. Bizim koordinatör hocamız Sedat Hoca'ydı. Fenci Sedat Hoca arkadaşlar.
O sürekli böyle benimle ders çalış etütleri açardı ve biz onunla beraber ders çalışırdık. Ben o açmadığı zamanlarda başka kanallardan bazen YouTube'a yazardım, bazen yabancı kişilerin böyle etütlerine katılırdım. Hani sürekli bilgisayarımda arkada sürekli bir etütler olurdu. Sizlere de böyle bir şey tavsiye edebilirim. Bazı arkadaşlarımız kütüphanede çalışmaktan hoşlanabilir. Orada daha konsantre olabilir. Ben de hani zorunda olmadıkça kütüphanede çalışmadım. Genelde evde bu masada çalışıyorum arkadaşlar. Ama siz kendiniz deneme yanılma yöntemiyle kısa bir süre içerisinde kendinizi daha iyi çalışma şekli bulabilecek yerler kendiniz keşfedebilirsiniz. Bu bazen ev olur, bazen kütüphane olur. Çeşitli çeşitli yerlerde kendiniz deneyebilirsiniz. Hani bu süreç uzun bir süreç. Sınava girmeyle de bitmiyor bu arada. Hani ben sınava girdim. Şu an sınava gireli yaklaşık 2 ay oldu. Yüksek lisansa başladım. Aynı zamanda da bize verilecek kontenjanı beklemekteyim. Şu anda mülakat olacağı söyleniyor. Akademi 2025'te girecekleri olacağı söyleniyor. Ama ben sınava hazırlanırken kendime şunu demiştim. Sürekli olumsuz haberler duyacağım. Bu kesin bizim ülkemizde. Alım az olabilir. Mülakat diyebilirler, akademi diyebilirler. Ama ben kaç senedir buna uğraşıyorum ve ilk aşama en azından KPSS ve bu ilk aşamayı geçebilmek için de elimden geleni yapmalıyım. En azından elimden şu anlık KPSS çalışmak geliyor demiştim. Ve bu motivasyonla sınava hazırlanmıştım. Size de gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Süreçten kopmayın arkadaşlar. Sürekli böyle moraliniz bozulduğu zaman, süreçte yorulduğunuz zaman sürekli kendinizi kontrol altında tutun. Kendinizi çok yani yıpratmanıza, yormanıza da gerek yok. Bazen bir iki gün aralarda verebilirsiniz. Ben özellikle hasta olduğum zamanlarda hiç ders çalışmamıştım veya ders çalışırken uykum geldiği zamanlar. Böyle bazen dersi dinlerken dalar gidersiniz. Ben o anda eğer canlı dersin bazen bir dersine iki dersine katılmayıp onu ertesi gün ders kaydından izlerdim. Veya canlı ders değilse YouTube'dan herhangi bir videoysa da dersse de bilgisayarımı kapatırdım. 1-2 saat dinlenirdim. Sonra dinlendikten sonra tekrar videoma kaldığım yerden devam ederdim. Şu anlık benim aklıma gelenler ve söylemek istediğim şeyler bunlar. Yine belki benim atladığım kısımlar olabilir. Sizin aklınıza takılan sorular olabilir. Bunları yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Sedat Hoca gibi videomu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bilimle kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.